Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Unlimited serisine dördüncü bölümden devam ediyoruz. E, bugünkü bölümde e, artık madenleri bitirmenin zamanı geldiğini düşünüyorum. E, bugün bu bölümde maden yapacağız. Ben biraz etrafı keşfettim. Şöyle map'imizi göstereyim. Biraz yerleri açtım. E, gireceğimiz maden yerini ayarladım. Şuradaki çok büyük bir alan maden yerine gireceğiz. Eee... Artık yani beklemenin hiçbir mantığı yok. Artık setlerimizi çekelim, güçlenelim, moblarla savaşalım istiyorum. Ee, setlerimizi bitirdikten sonra Nether'a geçeriz. Ama Nether'a bu bölümde geçmeyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü çünkü yetişmeyebilir, ondan kaynaklı. Bakalım ne kadar maden bulacağız. Farklı madenlerimiz var mı? Biraz onları araştıracağız. Ee, bakalım bugün bizi neler bekliyor olacak. Şöyle envanterimize uyku tulumunu kesinlikle alalım. Yemeğimizi alalım. Ondan sonrasında biraz aslında bir tane kazma alalım. Demir kazma şu an için belki bir nebze de olsa işimizi halleder. Daha sonrasında buradan alabileceğimiz şöyle bir yarım stek kadar odun alalım. Ee, belki set yapma ihtiyacımız olabilir. Kömürü zaten buluruz. Onun dışında almamız gereken başka herhangi bir şey var mı? Çantalarımızı alacağız bu arada. Kırmızı çanta ve şu çantayı almak istiyorum. Bir tanesini hatta sırtımıza takalım. Şöyle. Diğeri envanterimizde kalsın. Ee, hemen uyuyalım ve gidelim. Evet arkadaşlar. E, YouTube's Unlimited serisini e, her salı paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ama her paylaştığım bölüm bir önceki bölümden daha az izleniyor. E, bilmiyorum neden böyle. Ben şahsi olarak seviyorum güzel videolar. E, gitgide kaliteli yapmaya çalışıyorum. Hani sonuçta ben bu videoyu çekiyorum, bir de aynı zamanda editliyorum. E, olabildiğince edit kısmını biraz daha geliştirmeye çalışıyorum. E, evet arkadaşlar, bu arada e, YouTube videolarını beğenmeyi unutmayın. Ahmet Aga gibi konuştum. Ee, sonra beğendiyseniz e, altına e, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada şaka bir yana e, YouTube'a sürekli devam edeceğim. Videolar yükleyeceğim. Olabildiğince zaten e, shorts video içeriği çıktığı zaman planlı bir şekilde paylaşıyorum. Belirli zamanlarda otomatik kendisi paylaşıyor. Aynı zamanda zaten Minecraft'ın Unlimited serisi de çok çeşitli ve kapsamlı bir mod olduğu için bu da çok uzun süre gelecek bir seri olacak. Aynı zamanda onun dışında e, yanında birkaç tane daha seri getirmeyi düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi normal bildiğimiz survival, fakat bu survival'ı ben Bedrock üzerinde oynamak istiyorum. Biraz da Bedrock'ın tadına bakalım diye. Ee, daha sonrasında bir tane tek blok Skyblock serisi düşünüyorum. Daha sonrasında bir tane de böyle mini game'li, map'li, e, oynayabileceğimiz böyle güzel tatlı tek bölümlük, tek serilik e, bir seri çıkartabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Fikirleriniz falan varsa bunları bana yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Çünkü yorumlarınız benim için çok değerli. Ee, sürekli yorumları okuyorum. Olabildiğince hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Yani fikirleriniz benim için bu açıdan çok önemli. Ee, aynı zamanda Minecraft Unlimited serisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, sizce hatalı olduğum kısımlar var mı? Yanlış yaptığım kısımlar var mı? Bunlar benim için çok önemli. Bu yayına girmeden önce biraz oynadım, etrafta dolaştım. Birkaç farklı bir şey gördüm ama dedim ki bunu dedim videonun dışında dedim incelemeyeyim dedim. İşaretledim gideceğim yerleri. O işaretlediğim yerlere bugün vaktimiz yettiğince gidelim. Artık şey yapalım. Ee, bu arada şunun mantığını size söylüyorum arkadaşlar. Bu Waystone dünyanın belirli başlı noktalarında bu Waystone'lar oluşuyor. Buradan işte alanlarını seçerek daha hızlı ilerleyebiliyorsun. Mesela ben evime mi gitmek istiyorum? Hemen Ramier'e tıklıyorum ve evimin dibindeki Waystone bölgesine rahatlıkla gelebiliyorum. Tabii bunlar, bunlar arasında ziyaret edebilmen için e, X P leveline ihtiyacım var. Bunlar ışınlanmak için senin X P'lerini kullanıyorlar. E, onu size baştan söyleyeyim. Bunlar çok güzel olacak. İnşallah ilerleyen zamanlarda bunların craft'ı varsa craft'ını yapabiliyorsak ulaşımı daha da hızlandırabiliriz. Şimdi ben hızlı bir şekilde madenin önüne kadar gideyim. Bu kısmı size kesiyorum. Çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Videolar olabildiğince uzun olduğu için e, izlerken sıkılmanızı istemiyorum. Bu arada arkadaşlar e, maden girişine gelmiş bulunmaktayız. Burası çok büyük bir dağ. Keşke bir önceki bölümde böyle bir dağa denk gelmiş olsaydık ve madenlerimizi halletseydik. Olabildiğince böyle planlı ilerlemeye çalışıyorum. Güzel gidelim böyle hani sakin sakin soft soft ilerleyelim. Şöyle şuradan girelim ki zaten daha önceden içerisine bakıp bakmak için ucundan şöyle girip bakmıştım. E, bu arada önümüze gelen bütün madenleri toplayacağız. Çünkü hangi madenin ne işe yaradığını bilmiyorum. Belki çok güzel bir işe yarıyordur. O yüzden mesela bu tuzları alalım. Kazmamız çok hızlı kırılabilir. Amacımız elmas bulmak. Elmas bulursak e, daha hızlı kasılabiliriz. Moblarla daha rahat savaşabiliriz. Nether'da daha az çile çekebiliriz. Bunları almam yeterlidir zaten. Onun dışında ekstra başka bir şey almama hiç gerek yok. Şuradan hızlı bir şekilde gidelim. Bakırları almayacağım. Kömürleri alacağım. Kömür bizim çok için çok önemli. Bu arada kıyafetimde osuruk torbası olduğu için ani olarak osuruk sesleri gelebilir. Kömürler çok önemli bizim için. Şöyle hemen bir tane crafting table'ın üzerinde bir... Aslında crafting table'a hiç gerek yoktu. Yine envanterimizde kalsın. Meşale yapmak istiyorum. Çünkü karanlık karanlık izlemenizi istemem. Şöyle yapayım. Aynen. Karanlık karanlık izlemenizi istemiyorum. Böyle direkt aşağılara inelim diyorum. Keşke su kovası da alsaydım yanıma. Büyük bir hata yaptım. Demir bulursak hemen tuzları kullanacağım bu arada. Çünkü... Oh. Oh, oh. Şu demirleri alayım.
Envanterimdeki tahtaları kullanmak istemiyorum. Çünkü madenin altındayken oduna çok ihtiyacınız olabiliyor. Elmas kazmanız veya herhangi bir aletiniz kırıldığı zaman çubuğa ihtiyacınız var. Şöyle hızlı bir şekilde nasıl inebilirim? Şöyle bir bakayım. Bu kovam olmuş olsaydı aşağı akıtırdım ve daha hızlı inebilirdim ama bu da bir çözüm. Sarkın üstüne gelmedim. Şu an üstümde demir set var. Demir set bizi bir nebze de olsa korur. Fakat çok da korunabileceği söylenmez. Oyunun içerisinde ekstra modlarımız var zaten. O modlardan üretilen setleri teker teker kontrol edeceğiz. Ve hangi setler bize daha çok avantaj sağlıyor onları kullanacağız. Aynı zamanda The Twilight Forest modumuz da var. Sadece iki üç bölümü Twilight Forest'a ayırmayı düşünüyorum. Çünkü orada özel bosslar falan olduğu için bizim için çok güzel olacak. Şurada bir tane Creeper. Creeper. Ben onu zombi sandım. Bu arada her an her şey gelebilir. O yüzden mesela iskelet çıktı. Yani çok hızlı bir şekilde ölme ihtimalimiz var. O yüzden olabildiğince dikkatli olalım. Çünkü öldükten sonra buraya geri gelmek biraz sıkıntı olabilir. Demir. Şu anki tek sorunumuz bizim Creeper'lar. Creeper'lar bizi şaşırtıyor. Görünümleri farklı. Şöyle elmasları çok rahat bir şekilde bulabilirsek dedim. Aşağıda sanki parlayan bir şey var. Elmasa benziyor. Videolarda olabildiğince sadece konuştuğum kısımları alıyorum. Çünkü e, sadece düz yaptığım bir şeyleri size izletmek çok sıkıcı olabileceğini düşünüyorum. Ondan kaynaklı. Aa, aa, bu ne lan? Aa, çok değişik bir şey. Bu bana vurur mu? Aa, aa, oha. Kırılmazlık dört, verimlilik altı. Aa, çok iyi. Ben bunları öldürmüyorum. Ben bunları öldürüyordum. Bir dahaki bir önceki bölümlerimizde bunlara denk geliyorduk biz madenlerde. Aa, bizim için çevirdi. Çok iyi. Çok iyi. Bizim için bedava çevirdi, pişirdi. Gel sen beni takip et, tamam mı? Ben sana zümrüt falan da veririm. Hey gitme. Gel. Aa, neymiş bu? Sinabar. Ben sana zümrüt versem sen bana ne verirsin? Hiçbir şey. Ama olsun, ben senin faydalı olduğunu anladım. Çinko alalım. Çinko da belki bir işe yarıyordur. Sonra eve gittiğimiz, eve gittiğimiz zaman hangi madenler ne işe yarıyor onlara bakalım. Bunlardan biraz daha alalım. Bir stack kadar toplasak bize yeterli bence. Zaten kaynağını biliyoruz. Ben sana demir getireceğim, tamam mı? Sen bana pişir pişir ver. Bir stack yapsak yetiyordu zaten. Tuz. Çünkü tuzun nerede kullanıldığını bilmiyorum. Bundan dolayı. Slime. Bu arada slime bizim için çok işe yarayacak. Slime gördüm. Slime'la tin ore alalım. Bir işe yarar. Slime'la belirli başlı değişik itemlar yapabiliyoruz. Ondan dolayı güzel. Buraya bir bakalım. Kömür mömür var. Kömürleri zaten olabildiğince her yerde bulabiliyoruz. Ben şöyle bilmediğim madenleri toplamak istiyorum. İnanın hiç bilmiyorum hangi maden ne işe yarıyor. Sülfür. Lapis lazuli acaba ne işe yarıyor?
Burada da örümcek ağları falan var. Demirleri al. Ha, bir de şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Bu arada chestlerimizde upgrade yapabiliyoruz. Ben evime üç tane altın chest yaptım. Ee, tabii altın chest'i bir anda yapamıyorsun. İlk önce normal chest yapıp demir chest'e yükseltmen gerekiyor. Daha sonrasında demir chest'i altın chest'e yükseltmen gerekiyor. Maksimum obsidian chest'e kadar yapabiliyoruz ama içeriği o kadar büyük ki hem de yer sıkıntımız olmuyor. Şunları toplayalım. Ne düştü? Bomba. Bomba var elimde. Burası çok kötü ya. Her yer örümcek var. Elimde bomba var bu arada. Bombayı nereye kullansam acaba? Bir tane bomba kullanmak istiyorum. T N T ile aynı işlevi görüyordur. Aşağıdan çok garip sesler geldi bu arada. Elmas dışında her şeyi bulduk. Deep Slate, sülfür. Ama şey Deep Slate. Deep Slate değil. Buralarda çok fazla çinko, e, tin ve sülfür çıkıyor. Şöyle hemen yukarı çıkayım. YouTube videolarımda çok e, bir izlenme düşüşü var. Neden olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Belki içerikten kaynaklı olabilir diye düşünüyorum. Ya da belki insanların istediği tarzda video çekmiyorumdur. Aklımda çok güzel fikirlerim var da e, yetiştiremiyorum. Yeni bir Minecraft sunucusu seçiyoruz. Survival sunucusu. Bir yandan bu survival sunucusuyla ilgileniyorum. Bundan çok fazla topladık Çinko'dan. Artık Çinko yeter. Eğer çok fazla bir işlevi varsa gelip toplayalım. Coap Ash. Madenlerimizi şöyle şu kırmızı kutunun içerisine biz sadece maden koyalım. Biz bu bölüm ölmeyiz ya. Çantamızı doldurana kadar maden topluyoruz. Tinden de fazla çıkıyor. Ama madenlerde şöyle küçük lootların çıkması çok hoşuma gitti. Özellikle o demirci benim çok hoşuma gitti. Biz onu hatta bir yere hapsedelim. Biz onu hep kullanalım. Hiç fırın kullanmamıza gerek yok bu arada. Yerlerden sanki yarı lapis büyü yapmak için çok önemli. Kaçıncı katmandayız? on dokuzuncu katmandayız. Biz şeye yaklaşıyoruz bu arada, elmasa. Bir anda on ikiye ya da on bire inmek istemedim. Çünkü başka değerli madenler falan varsa onlar da gözümüze çarpsın diye. Ki zaten çoğunu bulduk aslında. Hop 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 hop. Bak işte bundan bahsediyordum. Creeper'ların sesi çıkmıyor. Sinsi sinsi geliyorlar. Silver, gümüş. Etrafı çok da fazla göremiyorum. Yakın çevreyi görebiliyorum. Uzakları göremiyorum. Şurada sanki bir... Aa bak bu değişik. Lidor. Lidor. Tin aldık yani. Tin daha toplamayacağım. Bak limestone diye bir şey var. Normal blok ya limestone. Şurada amatist bölgesi var. İçine gireceğim bu arada. Silver. Silver'ları alalım. Gümüş önemli. Katmanlar değiştikçe madenlerin oranı da değişiyor. Fark ettim. Bunlar da etkiliymiş. Bu Lidor bence güzel bir şey yapılıyordur. Tahmin ediyorum. Hmm, Enderman. Limestone, demir. Şurada amatist bölgesi var. Fakat büyüyen amatist yok. Kalsın burada. İlerleyen zamanda büyürse gelir toplarız. Şu an için e, boş yere toplamamıza hiç gerek olmadığını düşünüyorum. Bunları atalım envanterimizdeki çerimizi çöpümüzü atalım. Redstone. Aa, redstone değişmiş.
Veridium'la ne yapılıyor acaba? Kontrol etmek istiyorum. Buna bakmam lazım çünkü burada Veridium var yani. Veridium. Polished Veridium Visor Machine. Aa, böyle mekanik araçları yapabiliyoruz. Bir de Ironwood mu? Black of Ironwood. Değişik bir şey. Bununla alakası yok. Zaten yerini biliyoruz. Bu ne? Kireç taşı. Bence çok da bir işlevi yoktur. Bakalım daha nadir ne bulabiliriz? Mossy Stone. Aa, değişik yosunlu. sekizinci katmandayız. Bu ne? Derin kayrak taşı. Bu bildiğimiz derin kayrak. Şöyle açık alanlarda dolanalım. Burada sülfür var. Sülfür olması lazım. Sülfürleri ben şey diyebiliyorum. Yakıt olarak kullanabiliyoruz diyebiliyorum makinelerde. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar her salı ve cuma e, YouTube'a yeni bir içerik paylaşıyorum. Ve onun dışındaki günlerde de Twitch üzerinde canlı yayınlar yapıyoruz. Aşağıda bulunan Discord kanalıma gelerek duyurulara göz atabilirsiniz. Aynı zamanda çeşitli etkinlikler ve aktiviteler yapıyoruz. Değişik bir tuz buldum şu an. Paketlenmiş tuz. <laughs> Ama diamond bulamadım. Creeper. Ne değişiksin sen. Bugün şansımız hiç yok bu arada. Azurin. Azurin'le ne yapılıyor? Azurin. Oy. Boss geldi. Boss geldi. Oy, boss çok vuruyor. Oğlum burada spawner var. Burada bir şey var. O boss çok vuruyor bu arada. Keşke zombi spawner'ı kırmak zorundaydım. Lahana tohumlarını alacağım ilerleyen bölümlerde çünkü şeye girişeceğiz. Halatları alıyorum. Halatlar işimize yarar. Kemikleri al. Lahana tohumlarını al. Ekmeğimizi al. İsim etiketi lazım olacak. Al. Şu envanterimizdeki saçma blokları bırakalım. Ben şu madenleri tekrar doldurayım. Yerimiz azalsın. Süperiz. Onu öldürmemiz lazım. Onun içinden güzel bir şey çıkıyordur ha. Ama Azurin, Azurin'i de kontrol etmedik. Azurin'i kontrol ederken geldi. Aslında Azurin'den, Azurin camı nasıl yapılıyor? Azurin blok. Güzelmiş ama bak. Azurin kalsın burada. Yerini biliyoruz. Güzelmiş. Bomba attım. Vallahi bomba attım ona. Aha, bomba attım, öldürdüm. Ne düştü? Basalt Shard. üç bombayla öldürdüm. Bomba çok güçlüymüş bu arada, onu fark ettim. Basalt. Bugünkü boss'umuzu da gördük. Ama hala diamond bulamadık. Aa, bu ne? Hamam böceği. Uzak dur buradan pis böcek. Ben böyle loot box, işte ne bileyim chest, ondan sonra yük, içerisinden böyle bilmediğimiz itemların çıktığı kutular açmayı çok seviyorum ya. Çok hoşuma gidiyor. Yani içinden çöp de çıksa çok hoşuma gidiyor. İşte biz böyle ölürüz. Biraz daha dikkatli. Biraz daha dikkatli olmak lazım. Ee, basalt shard'la ne yapılıyormuş? Basalt Basalt shard'la basalt powder, basalt diamond ore. Değişik bir şey. Başka bir yerde kullanımı var büyük bir ihtimal. Olsun. Şimdi kalsın envanterimizde. Çok da göz çıkarmaz. Aa, aşağıda velet var. O velet aşağıda. Aa bak bu sefer farklı. Bu sefer ne istiyorsun sen bakayım? otuz ikiye bir zümrüt veriyor. Altını çeviriyor, demiri de çeviriyor. Süper. Aa demir daha vermiyor musun sen? Demir vallahi vermiyor. Güzel güzel. Bir anda demir de çevirdik. Bunları da atalım içine. Şey var. Raw Magnetic Nugget var. Bunu nereden çıkardığıma dair hiçbir fikrim yok. Tabelaları parlatırız. Redstone her şekilde işimize yarar. Bu redstone'ların içinden ne çıkıyor? Cinnabar Shard, Cinnabar. E, redstone diyor bu. Aa, farklı bir şey bu. Cinnabar redstone farklı bir şey. Diamond sandım. Şu arkada parlayan şeyleri diamond sandım bu arada. Burada parlayan bir şey var. Siz nereden geliyorsunuz? Hiçbir fikrim yok ama. Damage yiyince bu damage damage yiyince bu arada üstümde olan özel bir item sayesinde e, ters efekte dönüştürebiliyorum. O yüzden zarar, o yüzden canım azaldığı zaman speed iki kazanıyorum. Boom çıktı. Çok büyük güzel bir tarla yapacağız bu arada. Bir bölüm ayarlayıp sadece tarım ürünleriyle ilgileneceğiz. Alan arazisiyle ilgileneceğiz. Diamond. Diamond buldum. İlk diamond'ımız hayırlı olsun. Hadi bakalım. Süper. Rock Diamond diye bir şey bu. Bu farklı bir diamond. Bir de elmas parçacığı çıktı. Bunun etrafında yok mu başka? Bir tanecik mi? Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Bunu nasıl durdurabilirim? Hiçbir fikrim yok. Burada bir şey var. Wonderlight. Bu ne? Bu ne? Wonderlight. Garip bir şey bu. Bu benim peşimden geliyor bu arada. Vallahi benim peşimden geliyor. Kurtulamadım senden. İskeletler salın beni. İşte bu yüzden Diamond set'e ihtiyacımız var. Bir bomba daha çıksa ben onu öldürürüm de. Bir bombam daha yok o yüzden. Silver'ları alacağım bu arada ama şöyle envanterimi bir toplayayım tekrardan. Ama o Wonder'la başlayan o ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok ya. Hızlı bir şekilde şöyle evimize gidelim. Hangi modunmuş bu? Bunu çok merak ettim ben.
Maden olarak diamond bulamadık fakat büyük ihtimal elmasın yapı mantığı çok farklı. Tahmin ediyorum ki belirli başlı madenleri birleştirip elmas yapacağız gibime geliyor. Çünkü elması kırdığım zaman içerisinden elmas çıkmadı. Farklı bir şey çıktı. Onları tek tek bir kontrol edeyim. Bakalım elmasımızı nasıl yapacağız. Eğer dediğim gibi belirli başlı madenleri birleştirip elmas yapabiliyorsak o zaman ee, Nether'a gitmeden önce konfüzyon sistemine başlamamız gerekiyor. Bakalım tek tek öğreniyoruz. Bizi neler bekliyor olacak. Ee, her yerden böcek düşüyor. Şuradan yukarı çıkabiliriz diye tahmin ediyorum. Şöyle etrafımıza bakalım da almadığımız bir şey var mı? Artık çıkıyoruz madenden. Artık çıkalım. Çıktık sonunda. Kara göründü. Dünya varmış. Dağın diğer ucundan çıktık. Burada lavanta biyomunu bulduk. Süper. Bunları böyle top... Acaba onun odunun rengi cidden mor mu? Bakalım. Pembemsi böyle. Mor da denmez. Ama güzelmiş. Beğendim ben. Şey yapabiliriz onlardan. Base yapacağımız zaman zaten bu biyomlardan gelip yeterince toplarız diye düşünüyorum. Şu an hala evimi böyle daha fazla güzelleştirecek. Tadında bir şey bulamadım. Tadında böyle bir blok bulamadım. Böyle ahşap, ağaç, odun. Biyomu bulamadım hala, bilmiyorum. Ya da tekrardan ladin'den falan yaparım. Buradaki odunlar bana çok renkli geliyor o yüzden. Sizi de şöyle ayaküstü götüreyim çünkü yemeğim azaldı. Ee, bugünkü madenimizde bu kadar yaptık gençler. Ee, dedim ya ama burayı bulamayız ya. İşte burayı bulmamamız gerekiyor. <laughs> Şimdi ben buraya girmezsem olmaz ki. Ucundan bir bakalım. Ucundan bir bakalım.